Yorulmuşum gerçekten. Şu halime bakın. Hakikaten yorgunum, argınım burada. Bunu kucağıma aldığımda nasıl oluyorum biliyor musunuz? Be- benimki öyle ya da yani e, ben hormonal olarak mesela gidip böyle toprakta yürümek falan evet de yani şunu kucağıma aldığımda içimdeki bütün haset fesat <laughs> ya da dünyevi hırslardan, duygulardan, ne bileyim telaşlardan o kadar arınıyor ve kopuyorum ki. Bebek e, bebek enerjisi çok acayip bir enerji. Yani e, varlığa nasıl baktığınızla alakalı. Hem vallahi hem billahi beni mest ediyor zilli ya. Leyla kız. <laughs> Annesinin yavaşı. Ay Hazel uyurken sevebiliyorum. Hazel kıskanıyor ya. Kartalkaya'ya gidelim mi?